Herkese hayırlı cumalar dilerim arkadaşlar. yedi Şubat Cuma günü Çorum'da vefat eden canlarımızın isimleri Efdal Zihar, Satı Uzar, Perşembe günü de Perşembe günü de Ömer Kurtçu, yine Perşembe Mustafa Arslan, yine Perşembe Mahmut Özaslan, yine Perşembe günü Gülizar Şeremet, beş Şubat e, Çarşamba günü de Hanife Kalender, Sinan Yağlı beş Şubat, Mehmet Atlas dört Şubat Salı, yine Salı günü Salih Akaydın. E, bu ölen canlarımıza Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara sabırlar dilerim. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Videolarıma like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Onda biraz zayıflama var. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşürüz.